Kerbela çölünden sakin mi geldin? Ne yaman firgattır, ötersin turnam. İmam Ali katarına uyulan, kırkların semahın tutarsın turnam. Kırklar senin ile diledir dile.
Biz onları tanımasak yarın ne olacak? Bak hakkında neler söylüyor. Bir müsait bir müsaade bulsa bahane diyor. Ahırı cehennem oduna yana diyor. Ne oluyor? Bir musahipsiz, şimdi onu da okuyacağız. Biraz.
Hayır, buyur Ali Baba. Buyur canım.
Sayın dostlar, bakın şimdi burada ne diyor? Ani cem kurulmuş didara karşı. Kalbi fasık dünyaya gelmiş gelmemiş. Kalbi fasık olursa, bir şey tanımazsa, ister Alevi ol, ister kim olursan ol.
Fesat olur. Eyvallah. Ne fark eder?
Halimi arz edeyim haldan bilene. Beyhude halim de bilmiş bilmemiş. Riya ile gitmiş yolundan şaşmış. Hakikat abdestini görmeden geçmiş. Hakikat abdestini görüyor musunuz, biliyor musunuz nedir? Cemlerimiz yapılınca tezakar suyu geliyor. Hazreti Muhammed, Hazreti Fatıma Zehra Hayr-i Nisa o hizmeti yaptı. İşte tarikatımızın, ebdasımız, namazımız o cemin içindedir. Tarikat dede dua edince hep secdeye inmiyor muyuz? Sayın dostlar, neyse. Riya ile gitmiş, yolundan şaşmış. Bunu okuduk değil mi?
Eyvallah.
Neyse, hakikat ebdasını görmeden geçmiş. Musahip tutmadan dünyada göçmüş, kılma cenazasını. Ölmüş, ölmemiş.
Eyvallah canım, eyvallah.
Burada bir, bir kelime var. Benim rahmetlik annemin kardeşi İsmail dayım vardı. elli sene önce bunu diyordu ki, Bura mıydı, şura mıydı? Musahip tutmadan dünyada göçmüş, kılma cenazesini.
Ölmüş.
Yok, ölenden murdardır diyordu o. O rahmetlik, ölenden murdardır, kılma cenazesini diyordu.
Eyvallah, eyvallah.
Ama burada bir değişiklik yapılmış.
Eyvallah, eyvallah. Önemli değil Ali Baba ama evet.
Ha bu aynısıdır yani, ha ölmüş ha ölmemiş.
Ha ölmemiş.
Sayın dostlar, musahibin hakkı çok ağırdır.
Eyvallah.
Musahiplik çok ağırdır. Ne olursa olsun bir musahip tutmaya bakın. Musahipsiz gitmeyin. Bak ne diyor işte, görüyorsunuz. Riya ile gitmiş yolundan şaşmış. Hakikat abdestini görmeden geçmiş. Musahip tutmadan dünyada göçmüş. Bak, iyice dinleyin, dinleyenler, kabul edenler, kabul edenlere canımız kurban.
Eyvallah.
Bak sizin için söylüyoruz. Musahip tutmadan dünyada göçmüş. Kılma cenazesini, ölmüş, ölmemiş.
Ölmemiş.
Sayın dostlar, hiç hafife almayın. Yol Muhammed Ali'nin yoludur. Musahiplik Ali'den kaldı, Muhammed'den kaldı. Erler evliyalardan kaldı, pir rahberlerden kaldı. Bunu sakın hafife almayın ama yarın pişman olursunuz.
Eyvallah.
Yarın pişman olmadan fırsat eldeyken, yani bu fırsatı elden kaçırmayın. Sayın canlar, şimdi devam ediyoruz. Münafığa otlu topuz cezadır. İçini arıtmaz. İçini arıtmak lazım, içini içini. Bir insan içini arıtmak lazım. Yoksa elbise giyeyim, gezeyim, kendime süs vereyim demek değildir. Yeter ki içini arıt. Hak Muhammed Ali'ye bağlı ol. O yola bağlı ol. Pirini tanı, rahberini tanı, yol eberkanını tanı. E bunu tanımadıktan sonra, içini arıtmadıktan sonra ne yapacaksın? Ben giyinim o, ben süslüyüm, gezeyim, ezeyim. Yani ruzu mahşere varınca ne, diye, ne diyeceksin? Sana diyecekse ben senin kendi, bak diyorum. O ağacın yaprakları şialarımdır diyor. Madem ki biz o on iki imamların yapraklarıysak, biz o ağacın dallarında yaprağıysak, biz neden o yolumuza, o rahberimize, o pirlerimize, Şah-ı Merdan Ali'nin yolundan vazgeçeriz de kör yola gideriz?
Eyvallah. Eyvallah.
O kör yolu da size okuyacağım yine. Şimdi bir dakika durun.
Buradayız Ali Baba.
Ee, olmuş olma. Budala İsmail'im, derdim ziyade.
Pir elinden içtim bir ba- beyaz bade, umarım mahşerde şafat ede. Yüze güleci yar olmuş olmamış.
Eyvallah.
Siz isterse yola gülün, isterse gülmeyin. Bak burada ne diyor? Musahip müride demese beli, ona şefaat etmez Muhammed Ali.
Eyvallah.
Dünyada ahirette eğridir yolu, söyleyen Muhammed, dinleyen Ali.
Eyvallah.
Sayın dostlar, şimdi o şeyi size okuyacağım bir dakika aşık kere.
Buyur Ali Baba, buyur. Bu seferlik böyle okuyalım. Eyvallah.
Fark eyle, divana divana gezme arkadaş diyor. Fem eyle mürşidi var kapısına. Terk eyleyim deme, kalma gümende, özünü teslim et pir kapısına. Özünü teslim et pir kapısına, teslim et. Teslim etmedikten sonra dünya senin olsa hiç fayda etmez.
Faydası yok, evet.
Diyor bir elin ahiret için çalışsın, bir elin de dünya için çalışsın.
Öyle.
Bu, bunu da söylüyor. Kim ki fem eyledi şahlar şahını, bunca müminlerin kıblagahını, cahiller göremez hak dergahını, <clears throat> kamiller dizilmiş er kapısına.
Eyvallah.
Cahiller göremez arkadaş hak dergahını. Cahiller görse hak dergahını ama görecekler. Pişmanlık fayda vermeyecek. Görecekler. Sıdkıyım bu sözüm alana öğüt. Bak ne diyor? Sıdkıyım diyor, bu sözüm alana öğüt diyor. Sayın dostlar, gönül kervanını diyor, dergaha yürüt. Sayın dostlar, gönül kervanını, gönül gönül. Gönül kervanını o dergaha yürüt diyor. Evladı hünkârdan var bir deman tut, sakın hizmet etme kör kapısına. Sayın dostlar, evladı hünkârdan var bir deman tut, sakın hizmet etme kör kapısına.
Eyvallah.
Bir misal örnek vermek istiyorum. Şimdi
Buyur Salih abi, buyur.
Buyurun Salih.
Bek, Bektaşi'ye içkiyi vazgeçirmek için baskı yapmışlar. Ailesi, <laughs> komşuları demişler ki bir daha içmeyeceksin. Tamam söz demiş. Akşam bir yetmişlikle gelmiş. Demişler Erenler sen bunu bıraktın, söz verdiydin. Ya demiş arkadaş ısrar etti. Ortak aldık. E getir senin hakkını dökek. Dökemeyiz niye? Benim kendi altta diyormuş. Şimdi, bah şimdi bahane edecek ol olursa altına üstüne Bahaneler, ihtirazlar olur yani.
Eyvallah. Eyvallah.
Yolda yürümek istemeyen insanlara zorunan olmaz bu gönlün.
Muhsin abinin bir türküsü var, sen biliyorsun Salih abi, diyor ki kayadan su almak.
He, akılsız diye dost beni taşlar, artık adam olmak dile kolay.
Eyvallah. Dile kolaydır, evet.
Ne bilir belayı belasız başlar, el davulu çalmak dile kolay.
Dile kolay.